Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir A1 A2 seviye tespit sınavında tekrar birlikteyiz. Bugün arkadaşlar go, get, do, make ve have fiillerinin kullanımına yönelik sorular göreceğiz arkadaşlar. Bu sorularla alakalı eğer yanlışlarınız çok çıkıyorsa mutlaka gramer videolarımıza dönüp bu konuları tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sonra bu soruları tekrar inceleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzda arkadaşlar, It's a nice day. Güzel bir gün. Let's go nokta nokta. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Aşağıda yüzme ile alakalı bir ifade var. Burada let's go doing something ve let's go for something diyebiliriz. Yani iki ifadeyi de kullanabiliriz. Doğru olanlara baktığımız zaman arkadaşlar let's go swimming doğrudur veya let's go for a swim o da doğrudur. İkisi de cevaplayabiliriz. Yani bu sorumuza yönelik A ve D şıkları doğrudur. İkinci sorumuzda arkadaşlar I'm sorry your mother is ill. Annen hasta olduğu için üzgünüm diyor. I hope she nokta nokta better soon. Get better diye bir ifade vardır arkadaşlar. İyileşmek. Get better soon. İyileşmek. I hope she gets better soon. Umarım en yakın zamanda iyileşir. Bir temenni cümlesidir. Bu güzel bir kalıptır arkadaşlar. Burada C şıkkını işaretliyor ve geçiyoruz. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar Kate nokta nokta the car and drove away. Kate arabaya bindi ve sürerek uzaklaştı. Burada iki ifade de kullanılabilir. Yani got in the car and drove away veya got into the car and drove away, ikisi de doğru olur. Bu nedenle C ve D şıklarını işaretleyip geçiyoruz. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar Shall I open the window? Pencereyi açayım mı? No, it's okay. Hayır, gerek yok. I will, ben açacağım ve ben yapacağım ifadeleri ikisi de kullanılabilir. Do it veya open it şeklinde söyleyebiliriz. Yani I will do it ve I will open it ikisi de doğru olur. Bu nedenle 4 A ve D'yi işaretleyip geçebiliriz. Beşinci sorumuzda arkadaşlar I'm sorry nokta nokta a mistake. Bir yanlış yaptım. Özür dilerim demek istiyor. Burada make a mistake diye bir kalıp vardır arkadaşlar. Bu da past tense'te kullanıldığı için bir hata yaptım. Kusura bakmayın. Yani I'm sorry I made a mistake deyip B şıkkını işaretleyebiliriz.
Altıncı soruda a good time in Tokyo. Yes, it was great. Past tense'te bir ifade kullanıldığı belli oluyor. Çünkü it was a great diyor. Geçmişte olduğu belli. Tokyo'da güzel zaman geçirdin mi İfadesini kullanıyor. Burada have a good time, yani güzel zaman geçirmek bir deyimsel ifadedir arkadaşlar. Burada da did you have a good time in Tokyo? Tokyo'da güzel zaman geçirdin mi? Evet, harikaydı. Yani D şıkkını işaretleyip geçiyoruz. Şimdi pronouns and possessive, yani sahiplik ve zamirler ifadelerini göreceğiz. Yani I, me, mine ve mine ifadelerini göreceğiz arkadaşlar. Bunlara yönelik soruları inceleyelim. Birinci sorumuzda I don't want this book. Bu kitabı istemiyorum. You can have. Burada onu alabilirsin demek istiyor. Burada da this book ifadesini niteleyen arkadaşlar it ifadesi olur. Yani I don't want this book, you can have it deyip A şıkkını işaretleyebiliriz. İkinci soruda Sue and Kevin are going to the cinema. Sue ve Kevin sinemaya gidiyorlar. Do you want to go with? Yani onlarla beraber gitmek istiyor musun? Kim onlar? Sue ve Kevin. Sue ve Kevin'la beraber gitmek istiyor musun'u niteleyecek them ifadesi doğrudur. Bu nedenle do you want to go with them? Yani C'yi işaretleyebiliriz. Üçüncü soruda arkadaşlar I know Amy but I don't know husband. Ben Amy'yi tanıyorum. Fakat Amy bir dişi ifadesi olmalı, yani she olmalı. Onun kocasını tanımıyorum ifadesi yani her husband olmalı. Yani I know Amy but I don't know her husband. D şıkkını işaretleyip geçiyoruz. 4. Oxford is famous for nokta nokta university. Oxford üniversitesiyle meşhur bir yerdir. Famous for, be famous for bir şeyle meşhur olmak demektir. Yani üniversitesiyle meşhur bir yerdir. Oxford is famous for its university. Yani onun üniversitesiyle, Oxford'un üniversitesiyle meşhurdur demek istiyor. B'yi işaretliyor ve geçiyoruz. Beşinci sorumuzda arkadaşlar I didn't have an umbrella. Bir şemsiyem yok. So Sarah gave me. Bu nedenle Sarah bana kendi şemsiyesini verdi veya kendininkini verdi anlamına gelecek bir ifade olmalı. Normalde gave me, Sarah gave me her umbrella doğru bir ifadedir. Bir de kendininkini verdi anlamına gelecek bir ifade olmalı. Hers, gave me hers doğru olacaktır. Bu nedenle 5, B ve C'yi işaretliyor, geçiyoruz.
Altıncı sorumuz arkadaşlar. I went out to meet a friend of nokta nokta. Yani ben bir arkadaşımla buluşmaya gittim. Burada arkadaşlar my friend, benim bir arkadaşım. Fakat a friend of my olmaz. A friend of me olmaz. A friend of mine diye bir kalıp vardır arkadaşlar. Benim bir arkadaşım. Bu sıklıkla kullanılır. Yani my friend'den daha aktif ve yoğun olarak kullanılan bir ifadedir. A friend of mine. Bunu notlarınız arasına alabilirsiniz arkadaşlar. I went out to meet a friend of mine. Yani 6 A'yı işaretliyor ve geçiyoruz. 7. We had a good holiday. Biz ne yaptık arkadaşlar? Güzel bir tatil yaptık. We enjoyed nokta nokta. Yani biz hoşlandık ama nasıl? Şimdi enjoy yourself diye bir kalıp vardır arkadaşlar. Yani tadını çıkarın, keyfinize bakın, bulunduğunuz andan haz alın gibi bir ifadedir bu. Burada da arkadaşlar we dediği için we had a good holiday, biz güzel bir tatil yaptık. We enjoyed ne olmalı o zaman? Ourselves, yani yourself'in karşılığı ourselves'dır. We olduğu için ourselves'dır. Yani E şıkkını işaretliyor ve geçiyoruz. 8. Kate and Helen are good friends. Kate ve Helen iyi arkadaşlardır. They know well. Onlar iyi bilirler. Onlar birbirlerini iyi bilirler anlamına gelecek bir ifade kullanmamız gerekiyor. Yani Kate ve Helen'in yerine geçecek bir ifade olmalı. Onlar themselves olmaz. Theirselves olmaz. Zaten o hatalı bir cümle. They know them, yani onlar onları bilir. O da olmaz. Birbirlerini bilirler anlamına gelecek bir ifade olmalı. Normalde they know themselves. Bu biraz alakasız bir ifade olacaktır. Burada işte kafa karışıklığına rastlamamak lazım arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Burada en güzel ifade they know each other. Yani birbirlerini iyi bilirler. Well. Kate and Helen are good friends. They know each other well. Burada A şıkkını işaretliyor ve geçiyoruz. Evet arkadaşlar, go, get, do, make and have fiillerinin yanında pronouns ve possessives'lerle alakalı sorularımızı gördük arkadaşlar. Burada arkadaşlar sorular dikkatinizi çektiyse en baz modelde, yani en temel olacak şekilde sizin bilgilerinizi ölçen sorulardır. Yani sizi zorlamak veya bir yere seçmek maksadıyla yapılan sorular değildir. Bir seçicilik yok yani burada. En temel bilginizi ölçmek maksadıyla yapılmıştır.
O nedenle burada eğer yapamadığınız sorular varsa, çok soru yanlışlarınız çıkıyorsa mutlaka bu gramer konularına dönün, bilgilerinizi tekrar tazeleyin. Çünkü buradaki temel bilgilerin eksikliği sizi anlamalarınızı, okuma anlama becerilerinizde de çok etkili olacaktır. Çok problem yaşatacaktır size. Bu nedenle bunları daha doğru öğrenip tekrar bu soruları incelemenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi bununla beraber bunları öğrendikten sonra göreceksiniz ki zamanla konuşma beceriniz de fazlasıyla gelişmiş olacaktır. Okuma anlamanız da artacaktır arkadaşlar. Bu seviye tespit sınavları bu nedenle önemlidir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.